Oğlum sana alalım şu seçkini Emur'la ya. altı, altı kilo yüz elli gram bebek doğmuş Emur'la. Oha. Oğlum biz üç kilo doğduk lan.
Oha.
Çocuğa baksana.
Anneye yazık amına koyayım.
Baksana baksana. Yanaklara bak. Ay maşallah. Oğlum yanaklara bak lan. Dombili dombili. Dombalak olmuş dombalak.
Direkt Dust iki sadece açıya böyle başlamıyor.
Tamam.
Bak nasıl başlayacak. on dördüncü saniyede başlayacak.
Ya hadi lan.
İzle. Aynen.
Ne oldu?
Başlamadı. Hazır vermeyen kim abi?
Bilmem ne çocuğu. Bütün real sesim bana geliyor ama. <laughs> Ne kadar lale bir adamsın ya sen. Oğlum bir daha mı bekleyeceğiz iki dakika ya? Derken. Ya şu salak da hala çocuklara vermesin abi C S hesabını ya.
Hesabı değil ya. Oynasınlar diye veriyor. İşte başından gitsinler diye. Onlar da ban yemiş. Kendi arkadaşını vurmuşlar.
Ben hemen geliyorum ya.
Ne?
Ne?
Can't resist.
<clears throat> Hyper. Bir saniye, Türk var mı Türk? Hello.
Hyper Türk yüzde yüz. Hello demesini anladım amına koyayım.
Where are you from guys?
Long koştum ben.
One mid, one dark.
Ha sen hangi renksin?
Peki.
Peki. Türk var.
Mid, he is clear. S A. E A.
Hyper'a bak. Maraz Ali mübarek.
Mid.
Mid var.
Tamam.
Bak Türk bunlar dedim işte amına koyayım.
Nice oğlum. Helal lan.
Var.
Nerede bu kaşmerler?
Haraş. Sağda sağda. Sakin ol. Sakin ol.
Çaldı ya. Çaldı ya.
Kim çaldı abi?
Ama Hyper'ı Hyper'a sıkmamak için sıkmadım, adam el attı bana.
Hyper. Bizim adama niye sıkıyorsun Hyper?
Ya konuşma kral.
Sıkmadı sıkmadı.
Bak kafanı alırım senin ha.
Hadi. Bir hafta ban yedim biraz önce.
Hadi. Gel.
Gel hadi.
Hadi.
Tamam tamam tamam.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Kanka bir hafta ban yedim bak kafanı patlatırım bak.
Hadi sıkmazsan adam değilsin. Sık lan. Adam gibi sana soru soruyorum. Abi bizim adama sıkmasın diye bana artık yapma.
Lan bizden bizden o konuşma. Oyununu oyna.
A var Emre abi hepsi.
Sana ne?
Ömer silahımı al. Gel. Uy.
Uhu.
Sana sıktı bana geldi. Umurla.
otuz bir C. Ulan abi sen miydin? Siktir et amına koyayım.
A'da yapıp sıkarsan sekmiyor. Ama koşarak sıkarsan seker.
Adam çok kötü yerde ya, göremiyorum.
Oğlum öyle bir yer orası. Pit. Bir de ceset var ya. Cross koy. Aynen. Eğil biraz. Tam bak iki tane varilin arasına eğilsene. Heh. Negev almış. Negev almış. Allah belanı ya. Negev oynuyor ne?
Sprey attım bizimkiler gitti ya.
Negev oynuyor.
Negev alayım ben ya. Yerden aldım. Beleş silah. Tarayacağım amına koyayım abi direkt.
Campbell over. It's, it's A. A lan A.
A var A var. Kapı var hala. Daha çıkmadılar ama var. Kanka long geldi.
Kanka long geldi.
Hadi lan.
Deploying flashbang.
Ananı. Aa nasıl ıskaladım lan?
Nerede?
Sarmadı bu ya.
Desert oynuyorum. Biraz hasarım var. O da desertlik başlamıyor.
A, A gidiyorum ya. Long A P gidiyorum.
Sen git. Ölürsen A W P'ni alırım.
Vuracağım direkt ben ya. Anti flash bekle sen istiyorsan. Ya A P bakıyor. Ya var ya. Long'talar. İki tane double door bizim çıkışına bakıyor adam. Çıkamıyorlar. Çıkarsa ölecekler. Aa vurdular bizim adamı. Hani Emrullah sağdan bakıyor direkt. Pikleyecek. Short da geldi. Pite atladı. Emrullah short geldi.
Biliyorum.
Emrullah solun görür seni. Görüyor seni sol. İyisin. Bizim adam o. Sakın öyle şeyler yapma. City olur. Altına dikkat et. Short'a bak. Short da long olabilir. Bak bir yere bakmıyorsun.
Oğlum hainlere bakayım, delireceğim.
Oğlum çok kötü yerdesin şu an. Gösterme bir yere. B boş. Adam B'ye gidebilir. A long yok. Ya adam ya midde ya da B gidecek.
O short. Tam attı bombayı. Bizim adam attı.
Bizim adam attı. Ee, şey yap. Bence B'ye gitti ama midde dikkat et. Ses yapıyorsun şu an ama bak.
Gördüm. Burada burada.
Bomba B.
Desene B'de.
Bomba B.
Adam B'de.
Bomba B de bomba B. Oğlum gitsene. Canım bir. Smoke nereye atıyor ya?
Bilmiyorum ya.
Kafayı yiyeceğim. <laughs>
Nerede? O arabaya mı gitti?
Oğlum adamın durduğu yeri görse kafayı yersin. Adam tünele bakıyor.
Gördüm. Burada değil miydi?
Ya, ya orada da yani sap, sakla, saklanmamış oraya, anladın mı?
A K mi alsam? Diyeceğim de A K almayacağım.
Adam oraya adam oraya XANTARES pick attı.
Mid gösteriyor ama ona göre mid, mid bakacağım.
Bak ben ona neler yapacağım şimdi oraya.
Ama yine arkandan geleceğim. İlk ben göstereyim istiyorsan ölürsem A W P'ni al.
Mole. Yo Molly sen direkt pikle, ben direkt Molly atacağım.
İlgim neden çıktı la bu kadar? Önüme geçme sakın. Arkadaşlar Attım bir tane flash.
Bir tane daha var. Bir tane daha var. İki tane daha var.
Lan!
İki tane daha. O kapıda arabadaymış oğlum, arabada.
Görmedim ya.
İki tane daha var. Bir tane kar araba.
Desene bizimkiler arabada diye.
Ya A K olsaydı elimde hepsini vuruyordum da. M dört vuramadım.
Otomatik A W P almış bizim Hyper.
Troll zaten bunlar ya. dokuz sıfır. Muteledi bizi bunlar direkt iki ele. Çok kolay ki karşısı ya. Hiç sarmıyor.
Benim neden pingim çıkıyor mesela durduk yere?
Niye? kırk kırk şu an.
Bilmiyorum ki. Çıkıyor. Aa, bizim adam ilk defa öldü. Az önce
otuz dokuz oğlum, benim kırk iki, senin otuz dokuz hatta.
Az önce çıkıyor ben konuşurken.
Ya bende hem TikTok'ta yayın açık, hem YouTube'da şey O B S'te yayın açık, hem kayıt alıyorum. Tabi bunlar çok.
A W P attım lan yanlışlıkla, delirdim amına koyayım.
Allah belanı versin ya.
Nerede adamlar?
O B B B. A şeyler, ekolar. A mid de var. Öldü öldü. Öldü. Ağır troll ya. Ağır troll. A P var short'ta da. A, A var Emrullah. A long'dan girer. A long girer. A long var.
Tamam.
Öleceksin ama bak. A long girecek ve hiçbir şey yapamayacaksınız. B. B tünel dönüyorlar. Ya B tüneldeler ya da bir tane daha B tünel var. A'da da adam var ama. S S C'li adam vardı.
Short'ta yok muydu ya biri?
Şey, e, şeyle vurdu ya. B dört üçle.
Ananı sikeyim senin, korktum ya. Moto A W P'ye bak. <laughs> Amına koyayım, bir tane mermi atıyor adam.
Hiç zevk almıyorum şu an ya. Takım çok... Niye böyle oluyor ya takımlar?
Bilmiyorum ki. Adamlar ne ara kurdu lan bombayı? Solda bence direkt pusuyor.
Gördün lan.
Baksana oğlum, adamlar çok kötü ya.
İmparator. Bu Türk. Büyük ihtimal.
We took the piss out of them. Let's go.
Bizim Hyper öldü.
Throwing a grenade.
Short bakacağım ya.
Tamam tamam. <clears throat> Var var. Short iki.
B'ye girdiler.
B girmişler.
Short bırakayım mı?
<clears throat> Var short. B girmişler oğlum. Short'ta bakacağım da Emola, ben önden koşuyorum. Direkt kapıya baksana. Window'a bak, Window'a. Kapıya bakıyorum ben. Window'a. Oğlum ya.
Aa.
Grenade out.
Oğlum adam çıkar çıkmaz vurdu ya.
B otoban olmuş. Tek başına adam aile aldı. Tek başına aldı A P'yle. Baksana hala smoke smoke atmaya çalışıyorlar. Gitse çözer smoke'ta. Salak. Oğlum girse çözerdi smoke'ta. Kiti vardı. A P'li ya yok, paramız yok şimdi de ya. Aa, ne yapsak?
Önünde.
Five seven. Çıkmıyorlar ki adamlar long.
Let's make this right as rain.
Ben direkt sola yapışıyorum. Var Emrah.
Throwing
Ya ananın mı kanka? Bu adam ne böyle ya?
flashbang.
Ya vuracaktım da çok kör oldum ya. Beni son flash çok kör etti.
Long long var long.
Birisi sen mi attın flash? Senin attığın flash beni kör etti ha.
Attım ben de attım.
Grenade out.
Senin attığın flash beni kör etti.
Ölmeden önce fırlattım da.
Hayır, e, o kadar flash'a kör dö- döndüm, en son bir tane senin flash'ın patladı en son. Seninkine kör oldum. Gö- dönemedim ona. Adamlar çıktı hepsi. Vurdum birini de yani.
Throwing smoke. Throwing a grenade.
Baksana Hyper herkes vuruyor.
Flashbang.
Bunlar bunlar normal oyuncu ha yani şey. Eğlencesine falan girmiyorlar. Bildiğin oynuyorlar yani. Kaç saat var Hyper'ın?
Flashbang. Easy peasy lemon squeeze.
İzlemişler oyunu. Sanki böyle C S'de kaç saatim oldu benim? altı yüz yetmiş.
Let's go, fellas.
Laying down smoke.
B, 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 B. Lower dikkat.
Grenade.
Solunda A P var.
A W P çıktı.
Ya abi bu ne ya?
Deploying flashbang.
Uy, no scope attı lan.
Ananı sikeyim ya. Harbi burada mıydın ya?
No scope attı. <coughs> Short'la.
Üçü de short'ta.
Öldü ya bu.
Biri hemen sağ üstünde bekliyor bence onu.
Fark etmez, hiçbiri hiçbirini vuramaz. Üçünü de vuramaz. Adamlar şu an giriyor.
Bu adamlar oynamaya başladı bu arada. Böyle vurmuyorlardı.
Kötüler oğlum ya. Sakin olsana. <clears throat> Düşünsene bak, beş yedi oynuyorum sence.
K V ne oluyor?
Hı?
K V ne oluyor?
K V ne?
Asist, K V, hasar falan diyor ya.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it.
K V kill eee, nasıl açayım sana ya? Boşver.
Bir saniye. Beni biri mi arıyor? Allah arıyor beni. Dur bir yere pusayım. Açacağım.
Short var hemen adamlar.
Yok.
Short girdi. Alper'e bak, herkese vurdu ya.
Lower bakıyorum.
Grenade out.
Flash açıyorum. Bekle bakma.
Now you're right on, you're right on.
Oğlum otoyla vurmak o kadar kolay ki sekmiyor silah. Talha niye şimdi arıyor ki oğlum?
Remember, this is bandit country.
Bilmiyorum.
Shoot everything that moves.
Blokladın ama beni, çıkamadım.
Throwing fire.
Throwing flashbang. Throwing a grenade. Smoke. Throwing flashbang.
Ananı s-
Incendiary out.
Ama adamın scope açtım bakıyordum öldüm ya.
Long var. Diğeri de burada.
Now we're really laying into them.
Dostum niye vurdun? He? Konuşsana la.
Konuşmayacağım bilerek.
Alo. Hemşerim.
Right, lads. We're on. Deploying flashbang. Smoke. Grenade.
Long aldım.
Ban yedireceğim ona ban. <laughs>
Çok tatlı duruyor ya bizimkiler.
Hı?
Dayanamıyorum. Bizim adamlar çok tatlı duruyorlar, dayanamıyorum.
<laughs> Vurabilirsiniz oyun sana bir tane. Sonra antara doğru bir tane vurursun.
Nerede ya bu adamlar?
Oğlum adamlar hiçbir şey yapmıyor, korkuyorlar A P.
Bekleyeceğim ya burada.
Adamlar oto oynuyor ya.
Bekleyeceğim ya.
Abi bizim adamlar oto oynadıkları için adamlara pikleyemiyor ki. Korkudan. Lan emullah.
Ya ciddi misin sen ya?
Lan emullah. Lan emullah. Ama her yerde herkes A P oynuyor, görmüyor musun takımı? Böyle oyun mu oynanır abi?
It's a piece of cake, so it is.
Düşünsene karşıda dört tane A P var, nasıl oynayacaksın ki? Full tryhard oynuyorlar bir de.
This is our fight.
Her yere aim koyuyorlar. Çıkan ölüyor zaten.
E zaten.
Nef- nefes alan her yere aim koyuyorlar.
Gel be gidelim. Bombayı alın. Seve seve gelecekler. Vura vura bitirelim hadi.
Viper'a bak.
This is easy. We kill them and then we go home.
Bekle bırak, bırak gitsinler, bırak gitsinler, bırak gitsinler. Aman ha.
Oğlum
Oğlum headshot atamadım. seksen iki vurmuşum ya. Adam o kadar hızlı koştu ki. Kafasına aim koyamadım.
Ya amına
Emre bir tane flash'ın var mı?
bir tane. Atayım mı istiyor musun? Atayım mı?
Ver oğlum.
Al.
Gel gel. Aldım. Çok güzel flash'ım var be, gel.
Gelene kadar öldüm mü? Smoke'tan çıkarsan. Ben bomba Ne yapıyor bunlar ama?
Mitte mitte.
Ya bizim adam kurmuş. Dedim adamlar ne ağır kurdu amına.
Ya pompalı pusuyor şerefsiz.
Yine bu adam mı kaldı? Nerede?
Mitte ya. A AKM almış olabilir. Çok az canı var. A K M almış olabilir ama şu anda. Oyun sonu vursana sarıyı. Oyun sonu sarıyı vur. Vur sarıyı. Vur sarıyı. Helal. Küfür ettireceğiz ona, dur dur. <laughs> İç savaş, iç savaş. En sevdiğim.
Beni vuracak ama şimdi.
Piknik yapacağım, piknik yapacağım. Çıksana longa, çık çık çık. Çok iyi flash'ım var. Koş longa koş koş. Sana sıkarsa ona sıkarım ben onu. Arkandan geliyor, bıçaklamaya geliyor böyle, koş.
Hyper. Amına koydum Hyper'ı. Oğlum bizim takım bir savaşçı adam bütün sıkıyorlar.
Oğlum bizim adam sıktı zannettim bana. Yedi oyuncu.
Oo.
Gel. Gel bana.
I'm throwing a grenade.
I fear no man.
Hadi siktir lan.
We have our revenge.
Emrullah ananı götünden sikeyim.
Ben de senin ananı sikeyim böyle çatır çatır ta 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 orospu çocuğu kes lan ananı sikeyim.
Emrullah konuşamayan ananı sikeyim. Mikrofon basamıyor orospu çocuğu.
Amına oğlu seni, amına oğlu seni.
Mikrofon basamıyor orospu çocuğu, bir de oyun oynuyor.
Yara kafa. Yara kafa, yara kafa, yara kafa.
Utanmaz herif amına koydum çocuğu.
Çocuk çocuk oğlum.
Utanmayan orospu çocuğu.
Siktir lan.
Emrullah X altmış bir ne orospu çocuğu?
Siktir git oğlum. Anan anana sor.
Emrullah X altmış bir ne be?
Amına kodum çocuğa. Kant resist ne amına oğlu seni.
Utanmaz orospu çocuğu.
Amına kodum. Kan resist ne? Hyper yazmış buraya.
Emrullah X altmış bir amına koyayım ya.
Amına kodum. Hyper ne?
Utanmaz Trabzonlu orospu çocuğu.
Amına kodumun özürlüsü. Hyper ne? Amına oğlu.
Trabzonlu burnunu sikeyim. Amına kodumun oğlu.
Amına kodumun ergene sik.
Utanmaz.
<clears throat> Geliyor mu hala?
Aa geliyor mu? Oynayacak galiba.
Ne?